Herkese merhaba, Nefix Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kırmızı pancar salatası tarifi vereceğim. Tarifimde kullanılan malzemeler: dört adet kırmızı pancar, iki tanesi küçük, iki tanesi orta boy, bir miktar dereotu, bir miktar maydanoz kullanacağız. Yarım su bardağı haşlanmış mısır. Mısırı zamanında alıp haşlayıp buzdolabına koymuştum, onu kullanacağım. dört yemek kaşığı zeytinyağı, yarım limon suyu, bir yemek kaşığı nar ekşisi, bir miktar da tuz kullanacağız. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Kırmızı pancar salatası tarifimize başlayabiliriz. İlk olarak pancarlarımı güzelce soydum, yıkadım. Daha sonrasında küçük olanlarını ikiye, büyük olanlarını şöyle dörde kestim ve tencereye aldım. Şimdi üzerine geçecek kadar su koyacağım. Ve bu şekliyle pancarlarımı güzelce haşlayacağım. Pancarların piştiğini de nasıl anlarsınız onu da hemen söyleyeyim. İçerisine şöyle çatal rahat bir şekilde batıyorsa pancarlar haşlanmış demektir. Kıvamını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hadi hemen pancarlarımızı haşlayıp gelelim. Pancarları güzelce haşladım ve suyunu süzdüm, soğuttum. Şöyle kıvamını da göstereyim. Çatalınız rahat bir şekilde giriyorsa pancarınız pişmiş demektir. Gayet rahat bir şekilde çatalım giriyor hepsine. Haşlanıp haşlanmadığını bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Soğuttuğumuz pancarlarımızı küp küp doğrayacağız. Çok da büyük olmayacak şekilde şöyle küp küp bütün pancarlarımızı doğrayalım. Doğradığımız pancarlarımızı bir karıştırma kabına alalım. Karıştırma kabına aldığımız pancarlarımızın içerisine ince ince kıydığım maydanoz ve dereotumu koydum. Mısırımı ekliyorum. Limon suyumu, zeytinyağımı koyuyorum. Nar ekşimi koyuyorum. Son olarak tuzumu ekliyorum. Tuzu kendi damak tadınıza göre atabilirsiniz. Ve karıştırıyorum hepsini. Salatamı artık servise alabilirim. Kırmızı pancar salatamız hazır. Eğer isterseniz limonunu, nar ekşisini kendi damak tadınıza göre artırabilir veya azaltabilirsiniz. Görseliyle iştah açıcı, kullandığımız malzemeler ile de besleyici bir salata oldu. Herkese afiyet olsun. Sizler de beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.